Şimdi birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Togg'un yeni sedan modelinin teslimat törenini gerçekleştirecek ama rakibi Çinli otomobil üreticisi iki modelinin Avrupa'daki ilk tanıtımını İstanbul'da gerçekleştirdi.
Araçlar suda yüzüyor, zıplıyor, dans ediyor ve kendi etrafında dönüyor. Çinli otomotiv üreticisi B Y D, lüks otomotiv markası Yangwang'ın elektrikli U sekiz ve U dokuz modellerini İstanbul'da tanıtarak Avrupa'da ilk kez seyirci karşısına çıkardı.
B Y D iki aracını tanıttı İstanbul'da. Teknoloji şovu etkinliğinde araçlar üç yüz altmış derece kendi etrafında dönerken gösterinin öne çıkan anı U sekiz modelinin suya girip kısa bir mesafe ilerledikten sonra tekrar kara üzerine çıkmasıydı.
U sekiz ve U dokuz modeli genelde biliyorsunuz bu tip inovatif özellikler fuarlarda üreticiler konsept otomobillerde sergilerler bu tip özelliklerini. Şu anda gördüğünüz ve şovunu izlediğiniz iki ürün bugün Çin otomobil pazarında müşterilerin binebildiği, kullanabildiği ürünler.
U dokuz modeli ise dans edip zıplayarak sıra dışı özelliklerini sahnede sergiledi. Dünyanın en hızlı elektrikli otomobili unvanına sahip olan araç saatte dört yüz yetmiş iki nokta kırk bir kilometre hıza ulaşabiliyor. üç bin beygirlik model iki nokta otuz altı saniyede yüz kilometre hızı görebiliyor.